Boğaziçi Üniversitesi tarafından INDEPENDENT adı verilen proje kapsamında yosundan jet yakıt üretiliyor. Yosun sadece yakıtta değil aslında gıda ve sağlık başta olmak üzere 11 farklı alanda kullanılıyor. Peki bunlar yosundan nasıl üretiliyor? Cevabı sıradaki haberimizde şimdi.
Yosun. Suda ya da karada yaşayan basit yapılı bitki. Bu bitki artık enerjiden sağlığa, gıdadan tarıma kadar birçok alanda kullanılıyor. INDEPENDENT adı verilen projenin ev sahibi Boğaziçi Üniversitesi. Proje Avrupa Birliği ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı destekleriyle geliştirildi. Üniversitede dünyada bir ilk olma özelliğini taşıyan karbon negatif biyorafineri tesisi kuruldu. Bu tesiste yosundan birçok alanda kullanılacak biyo ürünler elde edilmeye başlandı. Bunların başında ise jet yakıtlar geliyor.
Deniz yosunlarından çıkartılan yağın çeşitli rafineri işlemlerinden geçtikten sonra biyolojik, tamamen bitkisel kaynaklı, burada yosun tabanlı bir ürün olarak kullanıyoruz onları.
Hem dizel araçlarda hem de jetlerde kullanılmak üzere elde edilen yakıt tamamen deniz yosunlarıyla elde ediliyor. Burada görmüş olduğunuz bu açık havuzlarda toplamda 80 tonluk bir üretim yapılıyor. Havadan karbondioksit alınıyor ve burada enerjiye çevriliyor. İşte elde edilen bu yakıt hem dizel araçlarda hem de jet uçaklarda kullanılacak.
Yosundan elde edilen jet yakıtlar 2022 yılı içerisinde Türk Hava Yolları'nın uçaklarında kullanılacak.
Yakıt Türk Hava Yolları gibi sivil havacılık için, özellikle bayrak taşıyıcı THY için standart olarak kullandırdıkları Jet A1 yakıtına harmanlanarak uçuşlarımızda kullanılabilecek bu senenin sonunda.
Yosundan üretilen ürünler bu tesiste elde ediliyor. Bakın bu tesis sadece biyo ürünleri üzerine açıldı ve dünyada, Türkiye'de de bir ilki barındırıyor. Çünkü karbon negatif olma özelliğini taşıyor. Yani doğaya hiçbir zararı olmadan bu tesiste üretim yapılıyor.
Yosunlar sadece jet uçaklarda kullanılmıyor.
Hidrojen yine biyolojik yakıt olarak kullanılabiliyor. Gıda sektörüne yönelik fonksiyonel gıda ürünlerimiz var. Arkamda gördüğünüz reaktörlerde büyüyen yosunlar yüksek protein oranına sahip. Yine bitkisel yosun tabanlı proteinler. Kırmızı etteki amino asitlerin tamamını karşılayabiliyorlar. O yüzden tam bir protein formular. Yine gördüğünüz gibi sürdürülebilir bir şekilde tamamen verimli bir tarım arazisi kullanmadan gayet bir üniversite kampüsü içinde kontrollü mühendislik ortamında büyütülebiliyorlar.